Şu dolmaları bir yiyelim bakalım. Ne olacak, ne bitecek. Peki ilk tabak Emine'nin tabağıymış. O zaman ilk tabakla başlıyoruz sevgili seyirciler. Açtım. Tabii bulgur olduğu için biraz tuzunu emiyor zannedersem.
Evet.
Azıcık tuzsuz olmuş. Kabak dağıldı ama. Ay. Bayağı kabağı pişmiş. Bakın şu kızlar. Hatta fazla mı pişmiş?
Bu tarafa bakanlar hani bu çatal izi attık ya, çatal izleri de durduğu için acaba pişmedi mi diye gördüm de benim tarafıma bakan da.
Evet. Güzel pişti Çiğdemciğim.
Evet pişmiş.
Gösteriyorum size. Bayağı pişmiş.
O kadar pişmiş ki püre haline gelmiş, doğru söylüyorsun.
<laughs> Neredeyse püre haline gelecekmiş. Doğru söylüyorsun. Biraz sulanmış tabii. Neden sulandı bilmiyorum ama sulanmış ve baharatların tadı gitmiş sanki o şeyde.
Soğanın suyunu sıkmadın mı?
Yani o şeye gitmiş Emineciğim ama çok pişmiş. Bu sefer de pişmiş yani. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun Fatih Bey.
Hemen İlayda'ya geçiyorum. İlayda. Hiç baharatların tadı gelmiyor.
Hadi ya.
Bulgur risktir ama.
Bulgurlu.
Çabuk çekmiştir.
İçine salça falan da koyduk.
Hiç. Hani ikisinde de şu an salçalı gibi gözüküyor mu?
Hadi ya.
Baharat da var onun içinde bayağı.
Bakar mısınız?
Nane falan da var.
Yok yani hiç şeyler gelmiyor. Neden acaba bilmiyorum. Bir yavanlık var gibi.
Acaba güzel harmanlayamadılar mı? Ya da koyduğumuz baharatlar mı yetersiz geldi?
İlayda bugün patladın, yapamamışsın bak.
İlayda hiç bakmıyor bile. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çiğdem seninki.
Hadi bismillah.
Bakalım. Açtım. Bak bundan tuz aldım. Yani ilk defa. Ben bu bulgur işinden çok şey yapıyorum. Çok tuz emer çünkü bulgur biliyorsunuz. Kısırda mısırda bile emer.
Burada da yeniyor, evet.
Daha şey nane tadı. Nane üstte de var galiba.
Nane üstünde de var. Naneyle pul biberi yağla yaktık. Üstüne döktük sarımsaklı yoğurdu.
Güzel olmuş. Fena değil. Zannedersem yağları biraz azaldı gelmiş.
Çiğdem seninki üç parmak değil bir karış olmuş. Neye göre üç parmak, üç parmak kime göre üç parmak yaptın acaba bunu?
Hayatım benim kendi parmaklarıma göre,
Ya o zaman normal.
Ne o üç parmak ölçüsü nedir?
yani şefimiz dedi ki kendi üç parmağınıza göre alın ölçüsünü dedi.
Parmak.
Ben de öyle alarak yaptım.
Fena değil. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Senin parmakların maşallah bayağı büyük de o yüzden herhalde bir karış yapmışsın.
Bence de benim küçücük, sizinki çok büyük olmuş.
Bakayım.
Sana çok küçük yapmışsın.
Emine senin parmak senin tabağına geldik.
Normal işte ya.
Onunki de küçük olması lazım. Küçük gözüküyor.
Açtım.
Şu anda kabağın soyulması, kabağın pişmesi, et her şey normal, gayet iyi. Ve bakar mısınız salçası daha gözü belli olmuş. Bakın siz kendiniz gibi ben size gösteriyorum işte.
Tamam.
Niye öyle?
Sinirlendikçe yoğurmuş herhalde güzelce.
Beğendim.
Bana olan hırsını kıymadan çıkarmış.
Salçası falan bir yerinde.
Tadı, tuzu.
Tuzu da güzel tadı geliyor. Bir tek şey olarak baharatlar, yani hepinize verilmiş baharat var ama galiba az gelmiş.
Verildi, evet ben kattım.
Ama genel olarak aldım şeyini. Biraz bu acılık da herhalde üstündeki sostan geldi.
Pul
Pul biberlerini anne.
Üstündeki sostan geldi acılık.
biberden olabilir.
Ben o zaman gidiyorum puan vermeye, siz konuşun. İsterseniz tadına bakın. Sevgiler.
Kızlar, görsellere bakıp karşılaştıralım. Sizce en çok kim benzetebilmiş?
Ben.
Sen mi?
Ben...
Ben yapmışım ya.
Sen mi?
Kızlar birebir aynı.
Anam aynı.
Sizinkiler kocaman kalıp kalıp.
Ya hayatım senin parmağınla benim parmağım bir değilse benim sorunumu getirseydin o zaman kabakları keserken.
Aha ya 3.
Kız iki parmağını bari getireydin, biraz benzeyeydi.
Ya seni ilgilendirmez ki.
Bu nasıl bir üç?
5 parmak dese 5 parmak ölçüsünde koyarım.
3 parmak bu be, 3 parmak.
Evet.
Benim dört parmağım.
Bu konu yoruma kapalı bir şekilde tabii ki de benim tabağım.
Buyur.
Yani bir bakarsanız
Buyurun.
Evet.
Gördün?
görselinde aynı olduğunu anlarsınız
Benim dört parmağım oluyor.
Ya. 3 parmak.
zaten.
3 parmakla 4 parmak durma.
Emineciğim bir şu kabağına gidip bakar mısın üç parmak mı?
İyi bak.
Parmakların dışarıda kaldı. Ne olacak şimdi?
Da yemeğin içine mi sokayım Çiğdem elimi sen de? Aa, üç parmak.
Yemeğin içine sokmana gerek yok. Hayır yine dışarıda kalıyor. Niye biz görmüyor muyuz?
Yine olmuyor. 2 parmak.
Görüyorum şu an.
Cemile çok başarılı olmuş. Yani verilen malzemelerle malzemeleri gösteren tek yemek oğlununki diyebilirim açıkçası. O yüzden
Onun parmağına göre üç parmak olabilir.
Benimkine göre üç parmak. Sizinkiler çok kalın ve kaba duruyor. Ve benimki de galiba o yüzden çok fazla pişti.
Ama canım sıkıntı şuradaki kendi parmağına göre üç parmak değil de genel olarak hani normal olması gereken üç parmak.
Ne yapayım sizin parmaklarınız büyükse?
Hani bir
Nasıl yapabilirim?
E senin parmağın
Yani gözüken...
görsel hafıza vardır ya, bir insanda bir görsel
küçükse.
Benimki güzel olmuş.
hafıza vardır. Tutup kiminin parmağı üç parmağı şu kadar yaparken kimininki şöyle yapar ama olması gereken şu kadardır. Biraz da görsel hafızayı kullanarak normal bir şekilde üç parmak olarak kullanman gerekiyor.
Kızlar görsel hafızaya bakarsanız zaten benimki oluyor.
Sizinki bu görsel hafızadan çıkmış.
Emine.
Siz görsel hafıza falan da şey yapamıyorsunuz.
Görsele bakarsanız benimki daha normal.
Ama hayatım orada işte normal kabak var. Senin burada kabak yok. Ve siz bu ara nasıl aynı tabakları çıkardınız?
Evet, o da küçük, o da küçük.
Hangi tabağı?
Tiyolaştınız mı?
Kiminle?
Kiminle?
Emine ile.
İkisi de aynı.
İşim gücüm yok,
Ben mi?
Aynı.
İlayda'yla tüyolaşacağım.
Zaten zar zor yapıyor yemeğini.
Hayatım burada işin yemek yapmak, tüyolaşman çok normal yani. İşim gücüm yok derken.
Sizinki de birbirine benziyor. Aynı boyutları, ölçüleri birbirinize bakmış yapmışsınız.
Neden biliyor musun? Cemile çünkü bilmediği için her seferinde gelip Çiğdem'in tabağından bakıyor. Sanki Çiğdem yapabiliyormuş gibi.
Ama Cemile şu arada şöyle bir şey var.
Bana bak, asıl sen bilmiyorsun. Anladın mı? Yemek yapmayı ben Çiğdem'den öğrenecektim. Burada nasıl doğranması gerektiğini gösteriyorlar, ben öyle doğruyorum.
Bu arada da söylesem de öğretirim ama şöyle bir şey var gerçekten. Sen kabakları benden önce kesip doğramaya başladın.
Yani aynen öyle.
Emine biraz fazla pişmiş olmasına rağmen lezzeti vardı. O yüzden ortalarda biraz, çünkü kabakları çok dağıldı, hemen dağıldı. Ona böyle bir,
Cemile, bir görsellere bakıyorum, bir de hazırladığın tabağa. Aradaki fark biraz fazla gibi. Üç parmak kalınlığında mı bu dolmalar?
Üç parmak ya işte. <laughs> Görmüyor musun?
Tam üç parmak.
Görsellerdeki dolmalar daha ince görünmüyor mu?
Ya kardeşim. Ya aha aha işte üç parmak. Bırak ya. O yanlış ya, doğru olan bu.
şu an puan vereceğim kişinin tabağından hiçbir şey anlamadım diyeceğim. Çünkü hiçbir şey gelmedi. Bize de tuzsuz geldi bana. O yüzden İlayda diyorum.
Tam.
Hayatım dolmanın üstüne bir tane daha koysak boyun kadar olacak zaten.
Vallahi yemin ederim o kadar yapmış zaten. Çok büyük, dolu dolu.
Sen benim dolmanın boyutunu bırak da seninki püre olmuş püre. Çatal
Benimki de
Allah aşkına en ince kim
bıçak vurar vurmaz
normalde.
oydu?
dağıldı.
En ince kim oydu?
Ben oydum.
En ince ben oydum.
Oyulması gerektiği kadar oyduk.
En ince soyduğunuz için o yüzden zaten püre gibi olmuş.
Olması gereken dolma öyle değil mi?
Olması gereken değil hayatım. Biraz çatalla kestiğin zaman çatala gelmesi gerekiyor. Çat diye bölünmemesi gerekiyor. Onun bir kıvamı var yani.
Kabukları kalmış.
Ya Abuzer
O kadar emin ki yapamadığından.
Düşünsene Buse çatalı aldığı gibi lap yere düşüyor bu.
bunlar çok abartıyor. Fatih Bey galiba altından vermişler, o yüzden öyle çıkmış.
Olmamış diyecek.
Yoksa çok pişmemişti ya, ben bakmıştım.
Ve bir yüksek puanım da tabii ki Çiğdem diyorum.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.